Bugün de hava güneşli ya. Neyse ben şöyle bir telefon bakayım. Aa, bakayım mesajlara. Aa, bugün markette her şey ucuzmuş.
Samet'i öldürdün ya.
Tamam.
Bunlar büyük intikam peşinde.
Hemen şöyle telefon şöyle indireyim. Bakayım bunun içinde ne var?
İntikamlarına hazır olsan yeter.
Hemen şöyle cüzdanımı alayım. Telefonumu alayım gideyim. Çocuklar. Efendim anne. Efendim anne. Ben bir markete gidip geliyorum, tamam mı? Hemen döneceğim. O çikolatayı da yemiyorsunuz. Diyorum ben onu alayım. Bir buzdolabına katayım. Hemen.
Ben yüzünü görmeden de güldüğünü anlayabiliyorum.
Şöyle katayım. Cüzdanımı alıp hemen gidiyorum. Bir şey yapmıyorsunuz. Böyle
Arındırıcı kremle tanışın.
kitabınızı okuyorsunuz. Sıkıldıysanız Melo ile oynuyorsunuz. Tamam mı? Ay.
Görünümüne etki sağlar.
Hmm. Adı neydi kızım?
Dermaskin Clear.
Ee, Tombul.
Hemen deneyin.
Tombulla oynuyorsunuz, tamam mı? Hiçbir şeyi kıyıp dökmüyorsunuz. Sıkıldıysanız ise ders çalışın ya da slime ile oynayın, tamam mı? Tamam anne. Tamam anne. Hadi ben gidiyorum. Tamamdır. Markete geldim. Merhaba marketçi hanımefendi. Merhaba. Hemen ben bunu buraya katayım. Tamamdır. Sepetimi alayım ve gideyim. Bakayım burada ne varmış. Bir çuval almayayım. Hmm, şöyle iki tane ondan alayım. İki tane dedim ben. Heh.
Ne soruyor musun anne?
Hemen şöyle bir tane.
İki güçlü lider.
Ay almışım zaten ya.
Şu anda bölge çok sıcak.
Unutuyorum.
Tüm ipuçları bir araya gelmeye başladı.
Hemen şöyle iki domates alayım.
Şimdi toprağı kaldırıp bir şeyler bulacağız.
Bir tane de ananas alayım.
Önceden bakılmamış yerlere gidecekler.
Ananas olmazsa olmazımız.
Pete, yirmi senedir kazıyorum ve hiç böyle bir şey görmedim.
Mandalina iki tane.
Onları sonuca götürebilecek ipuçları arıyorlar.
Şöyle mayol bir tane.
Aa evet. Evet. Kayıp Asi altınlarına.
Şöyle, şöyle elma silek alalım.
Vay canına. Dostum bu gerçekten harika.
Elma alalım.
Asi altın.
Bunun adını unutun. Aa, ne yaptım ben ya? Kestim. Hastalık oldu ya hanımefendi.
He?
Denver'ın dış mahallelerinde, bir zamanların güneydeki en büyük plantasyonlarından birinde
Şöyle arkadan makarna alayım.
Hiranur gel getir.
Şöyle.
iki hazine avcısı çok eski bir gizemi çözmeye hazır olduklarına inanıyorlar.
Ay ben niye ne makarnayı alamıyorum ya?
Hiranur.
Yaklaşık iki milyon Hazinenin koruyucusuydu.
Neyse meyve falan almayayım, makarna da almayayım.
Hemen bazı ipuçları buldu.
Aa, çocukların sevdiği hemen alayım.
Vay canına, bu bir gümüş para. Bu gümüş ve hazineye ait olabilir. Evet, bu gümüş, çok haklısın.
Ah, alamıyorum ya.
Sanırım sonunda bulduk.
Ya yapayım ya.
Birkaç kişi birlikte çalışırken bir kişi
İbo da çağ kızdırma ki.
Neyse bir, bir tane daha alalım.
Bir hazine bulduk beyler.
Ha.
Şöyle şunu da katalım. Şunu da katalım.
Çıra ki.
Makarna da katalım.
Başarılı bir hazine avcısı Tennessee'deki evinden bu tarihi aramanın bir parçası olmak üzere geldi.
Şöyle. Ay çocukların en sevdiği süt. Bir tane şöyle normalinden alalım.
Onu bulan adam olmak istiyorum. Bu tarih kitaplarına geçecek bir şey olacak.
Portakal su, suyu.
Hayatının çoğu boyunca bu asi altınlarını aradı ve onlara ilk defa bu kadar yaklaşıyor.
Hmm. Kakaolu süt, peynir ve benekli peynir.
Neye çarptık ben onu bilmek istiyorum.
Ay bir tane daha bir tane de yumurta alalım.
Brent'in ekibi aramalarını iç savaştan kalma bir buz evine yönlendiriyor.
Ah. Şöyle bir tane alayım. Tek tek alacağım.
Yaklaşık dört tonluk gümüş iç savaşın sonunda konfederasyon birlikleri tarafından burada rahatça saklanmış olabilir.
Aa, bir dakika ya, benim param yoktu değil mi ya? Dur hemen şuradan cüzdanım nerede benim? Aa, hepsi yemek oldu.
Bu o döneme ait.
Ne yapacağım ben şimdi ya?
İşte bu o.
Ah, cüzdanımın içine bunlar girmiş.
Aradığımız şey bu işte. Bu o olabilir. Bugün o gün. Bundan daha güzel bir şey olamaz.
Ya Rabbim ya Resulallah ya. Şöyle, şunu şuraya katayım.
Adrenalin pompalanmaya başladı.
Ay dükkanında bayağı bir dağıttım ya.
Ekip birkaç tane iç savaş döneminden kalma eşya. Hadi bir kepçe daha atalım.
Hemen şöyle alayım şunları.
Umarım buluruz. Hadi bakalım.
Hemen hemen şöyle sonuncuyu da aldım.
Hadi.
Tamamdır. Hemen şöyle şunları toplayayım.
Kazılacak bir sonraki metrede kayıp asi gümüşlerini bulup bulamayacakları belli olacak.
Fare ne alaka? Fare bari şuraya katalım.
Şu anda bin sekiz yüzlerden kalma eşyalardayız ve o kepçe toprağı kaldırdığı zaman birkaç gümüş para da çıkarabilir.
Hemen şunu katalım.
Sence daha ne kadar gidiyor?
Bunu da katalım.
En azından bir metre. Tanrım.
Hemen
Tracy, bir şey kalmadı.
bu kadar yeter. Bir de peynir alayım.
Bence aşağı inip kendimiz kazsak iyi olacak. Orada başka bir şey yok.
Su peyniri de alayım ama ben bu peyniri daha da çok beğendim.
Sanırım sonuna vardınız. Mike gösteriyi yönetmeye çalışıyor ama aslına bakarsanız eğer gösteriyi yönetmek istiyorsa deliğe girip iş yapmak zorunda.
O yüzden bir de bunu alayım. Hadi hemen gideyim kasaya. Neyse burada kasa, burada kasa yokmuş.
Beni aşağı yolla. Yolluyorum. Evet.
Ha. Neyse çocuklara birkaç tane de oyuncak alalım.
Tracy, seninle geliyorum. Onun içinde komik görünüyorsunuz.
Kızımın, kızımın en sevdiği bebekler gelmiş yine.
Teşekkürler efendim.
Ve söylemek kızıma bir hediye yapsam.
Brent pes etmek istemiyor.
Hediye yapar mısınız?
Koyu renkli topraktan çıktılar ve kırmızı kile daldılar.
Elbette. Tamamdır hanımefendi, alabilirsiniz.
Kil girimleri oranın kazılmadığını gösteriyor.
Hemen şunu nereye katayım?
Kilin önceden kazılmamasının sadece bir anlamı olabilir.
Şöyle alayım. Tamamdır. Bay bay. Dur, oğlumun da en sevdiği arabayı alayım.
İşte bu. Çıkmaz sokağa girdiler. İşte tuğla duvar.
Hemen şöyle katayım.
Sonuna vardınız.
Hadi kolay gelsin size de.
Evet, çıkmaz sokak. Evet, burada tuğladan başka bir şey yok. Dibe gel. Larry'nin bulduğu şeyler umut verici.
Evet çocuklar, ben geldim.
Ama kayıp hazinenin gizemini çözebilmek için ona ve ekibine konfederasyon askerlerinin bu duvarlar arasında zaman geçirdiğine dair kanıtlar lazım.
Hoş geldin anne. Hoş bulduk anne. Size hediye aldım. Oley oley.
Eksik olan tek şey askeri eşyalar.
Al bu senin oğlum.
Onu bulmamız gerekiyor. Ve herhangi bir askeri eşya da değil.
Al bu da senin kızım. Ben mutfaktayım. Siz odanızdasın.
Konfederasyon, konfederasyon, konfederasyon askeri eşyaları.
Hemen gel koltuk. Gel açalım.
Gerçekten çok heyecanlanmaya başladım. Burada yapmamız gereken çok iş var.
Hemen Mil Tombul da uyuyor. Hemen açayım. Aa, en sevdiğim bebekler gelmiş.
Topraktan bir kürek aldım.
Oley oley.
Bunu temizlemek istiyorum der.
Oley. Dur hemen ben de açayım.
Tamam, işte bunu. Evet, yuvarlak bir şeyler gördüm.
Aa, en sevdiğim araba.
Aman tanrım. Bu tarafa gel. Dikkat et. Yukarı çıkar.
Yapacağım. Tamam, onu gördüm.
Oley oley oley.
Dur biraz. Aman tanrım.
Hinin hinin.
Ah, biliyorum.
Ben bunları koleksiyonuma katacağım.
Aman tanrım.
Bu arada bunu çöpe atalım.
Şu konfederasyon düğmesine bakın.
Annemiz kızmasın.
Yankee düğmesi değil, değil mi?
Hemen sonra bunu buraya katalım.
Evet. Ha, evet, konfederasyon olduğuna şüphe yok.
Ben de bunu arabaların olduğu yere katacağım.
Bu yapbozun çok büyük bir parçasıydı. Bir iç savaş eşya avcısı için bir düğme büyük bir buluştur.
Aa, hemen şöyle tamamdır. Şunu da yerine katalım.
O bölgede kimin yer aldığına dair çok büyük bir ipucu olarak değerlendirilir.
Tamamdır.
Askeri rütbeleri belirtirler ve o noktada birlik ve konfederasyon orduları arasındaki farkı belirtirler.
Gel bakalım Tombik, oynayalım senle. Kopala kupa kopala kopala.
O düğmeyi ilk gördüğümde yapısına ve boyutuna bakarak konfederasyona ait diyebildim.
Ben slime oynayacağım. Tamam kardeşim, ben de Tombul'la oynayacağım.
Onların düğmeleri daha büyük yapılırdı. Hazineyi askeri öğrenciler, denizci askeri öğrenciler koruyordu. Bu hazinenin bir kısmının burada gömülü olduğuna dair büyük bir ipucu.
Aa, saçıma yapıştı.
Biz de deliler gibi kazacağız.
Anne.
Hırsla.
Anne. Ne oldu kızım, ne oldu? Senin bu halin de ne böyle ya?
Bu zemindeki hayal kırıklığından sonra Brent'in ekibi T bölgesine doğru ilerliyor.
Slime'la oynamışsın, saçına da yapıştırmışsın ya.
Bu bölge her geçen saniyeyle birlikte daha da vaatkar görünüyor.
Gel bakalım, gel sen bir banyoya girelim.
Neden bağırıyorsunuz?
Gel hadi gel, yıkan bakalım, yıkan yıkan.
Aa, şuna bakın. Göstereyim. Dur biraz, dur biraz. Gelin de A takımı neler buldu bakın.
Ah kızım ah.
Evet, neredeyse. Büyük bir ipucu.
Ah be, sıkardım kızım sıkardım.
Neden hepimiz buraya bana katılıyor? Gözlerin çok keskin.
Hep saçların da kirlenmiş ya.
Ama bakın şu son odada yerde bir şey yok.
Bence birazını kesmemiz lazım.
Burada tozdan bahsediyor.
Hayır anne, ben bu saçlarımı kestirmem.
Tahtaları kaldırdığım zaman yerde bir şey yoktu.
Hayatta kestirmem.
Yapmanız gereken şu duvarın dibinden gitmek.
Sadece bir tarak atacaksın, o kadar.
Evet. Tamam. Orada bir sürü şey bulduk.
Ya kızım ya.
Hadi siz oradan devam edin beyler.
Tamam kesmiyorum, hadi.
Tamam.
Ben bu slime yerine katıyorum.
Hadi devam edin. Hadi dışarı.
Allah'ım ya.
Güzel kuru toprak.
Oğlum sen kardeşini görmüyor musun ya?
Kuru toprak var. Bana boş kova ver.
Slime'la oynuyor.
Boş kova geliyor.
Anneciğim ya, ben papucukla oynuyordum ya.
Çok ilgi çekici görünüyor.
Ben görmedim onu.
Diğerleri şimdi komşumuz oldu.
Arkadaşlar bu hikayemiz de böyle oldu.
Yedimiz birden buradayız.
Ben markete gittim ve döndüm.
Bir sürü toprak uçmaya başladı.
Eda her tarafını slime etmişti.
Belki hepimiz bir araya gelip büyük ödülü yakalayabiliriz.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu mümkün.
Bye bye.
İşte burada Mike. Yanımızda.